Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Mustafa abimle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Merhabalar.
Mustafa abim güzel bir ekipman almış. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Fujifilm'in setini almış.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanmasını diliyorum. Şimdi biz de Mustafa abiyle incelemesini yapacağız. Bakalım kutudan neler çıkacak. Şöyle bir çanta çıkıyor abi. Çantamız setin içinde değil mi?
Aynen setin içinde.
Güzel kaliteli bir çantaya benziyor. Şöyle buradan açıyoruz herhalde. Evet, askılığı da var. Tam vlog seti yani. Mustafa abi artık bunları güzel videolar yapar.
İnşallah. <laughs>
Beraber geçen vlog çektiydik. Onu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar.
Aynen.
Çantamız böyle. Çantamızı şöyle koyalım. Abi hadi şöyle.
Şöyle bir açalım.
Bu ne? Şey herhalde tutma şey aparatı. Bu bir. Hafıza kartımız. Sonrasında bu mikrofonumuz. Godox'un. Bu bir ışık. Bunun hikayesini birazdan Mustafa abi anlatacak size. Ondan sonra burada lensimiz var. on beş kırk beş. Güzel bir lens. Böyle bir klaket var. Film çekerken falan kullanıyorlar ya, biliyorsunuzdur. Ondan sonrasında efendim makinemizin gövdesi var. Kutumuzu şöyle koyabiliriz. Kutu açılımını yaptık. İlk önce var ya, size merak ettireceğim arkadaşlar. Buradan başlayacağız. Klaketten. Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle bir klaket. Güzel, büyükçe bir klaketmiş. Üstünde böyle kalemle yazı yazabilirsiniz. Hani şey oluyor ya, tahta kalemler oluyor ya. Onunla bunun üstüne yazarsınız. Çekimde mesela tak diye vurursunuz. Ses montajında bu çok işinize yarar. Onun için koymuşlar sete. Güzel. Ondan sonra efendim mikrofon. Hangisinden başlayalım abi? Sen karar ver.
Şöyle tripod'dan başlayabiliriz o zaman.
Evet. Hem tripod hem vlog çekerken elimizde şey yapmak için, tutmak için bir şey. Bunu böyle açıyoruz galiba.
Hem powerbank.
Hem powerbank on bin miliamper sanırsam değil mi?
Evet. Evet.
Bunu nasıl açıyoruz? Şöyle ittireceğiz mi? Ha, ittirmeli. Şöyle abi çek. Haydi bakalım. Allah Allah. Evet, Godox'un böyle bir ürünü.
Sana bırakıyorum.
<laughs> Arkadaşlar açıyoruz. Lan bunlar da yeni olunca arkadaşlar.
Açılmıyor. <laughs>
Aynen gıcır gıcır. Şöyle. Haydi bismillah. O Mustafa abi. Şöyle bir bak.
Bakalım.
Bu powerbank'li.
Aynen öyle.
Bakın burada kabloları var efendim. Type C kablosu, şarj kablosu. Mesela kamerada çekim yapıyorsunuz. Şarjınız bitti ya da azaldı. Bağlayın abi bu şeye. Vlog çekerken sıkıntı yok yani. Devam eder kayıt. Ondan sonra bir de bunun ayağı var. Şöyle. Bu ayakta şöyle şık bir ayak. Bunu bunun altına bağlayacağız. Şöyle. Bunu böyle bağladık mı? Şöyle kapatırsınız. Tutarsınız. Şöyle güzel bir ürün. Kaç şarj kaldığını da gösteriyor, üstünde göstergesi var.
Güzel bir ürün. Evet.
Mesela şu anda üç diş şarjı var. Fabrika şarjı. Ürünümüzün bu bölümünde bu vardı. Şöyle Mustafa abi kutusunu vereyim sana. Şimdi neyi açalım?
Kardeşim.
Mikrofonu mu açalım?
Bu sefer karar senin.
Hadi ben de mikrofonu açalım diyorum. Jelatinler duruyor. Allah.
Şöyle Godox'un yine Wedge Kit yazıyor. Godox güzel ürünler yapmaya başlamış arkadaşlar.
Evet.
Ağır da bir ürüne benziyor. Bakalım içinden ne çıkacak? Şöyle bir kullanma kılavuzu. Oo, kılıfını da yapmışlar. Arkadaşlar çekime gidiyorsunuz mesela. Böyle el çantası şeklinde. Kamera çantasına koyarsınız. Tam sığacak şekilde ayarlamış adamlar. Haydi bismillah. Evet Mustafa abi. Şöyle gerisi sende. Sunum sende.
Arkadaşlar şöyle güzel bir, bu arada çok güzel bir çantası var. Şöyle açabiliriz.
Evet.
Oo, bence çok şık.
Değil mi? Adamlar yapmış ya.
Bence çok şık.
Mikrofonlarımız. Yakaya takmalık.
Mikrofonlarımız yakaya takmalık.
Mandalları var. Bu da şey e, alıcısı oluyor. Kameraya takacağız büyük ihtimalle.
Aynen.
Ondan sonra iki tane mikrofon var. Yani iki kişi. Bir Mustafa abi de bir ben de takabiliriz. Öyle bir özellik var. Bunlarda kablolar oluyor. Kaç tane kablo göndermişler? Böyle. Bir, iki. Bir de şarj kablosu var herhalde. Bir de şarj kablosu var.
Evet, bir de şarj.
Şarjlı arkadaşlar. Çok güzel yani. Bunları da şöyle içine kat koyalım.
Çok güzel bir ürün.
Kılıfın içine koyalım abi kablolarıyla beraber. Şöyle. Yani kılıfını ben beğendim arkadaşlar. Adamlar dayanıklı kılıf yapmış. Çekimlerde falan düşse falan bir şey olmasın diye güzel sağlam yapmışlar.
Şöyle koyabiliriz.
Bu da ışık. Işık tabii değil mi sıra?
Işıkta.
Şöyle. Bu ışığın hikayesini Mustafa abi bize bir anlatsın.
Şimdi şöyle, bu ışığın bir hikayesi var. Ben firmayı aradım. Firma elinde kalmadığını söyledi ve sitede de o yüzden ürünün olmadığını söylediler. Başka ışık göndermeyi teklif ettiler. Daha güzel bir ışık gönderdiler bize. Özellik olarak Akif Bey tabii daha güzel anlatır.
Özellik olarak arkadaşlar ben de bu markayı ilk defa duydum Mustafa abi bana deyince. Şöyle arkasında bir ayak var mesela. Şöyle durabiliyor. Şöyle durması için bir ayak yapmışlar arkaya. Altta bir vidalama yeri var tripod için. Şöyle bu ışığın yumuşatma filtresi oluyor. Bakın şöyle. Silikondan lastik gibi bir malzeme. Şuradan açma kapama tuşu. Mesela açtım, modları değiştirebiliyorsunuz. Bakın böyle değişik modları var. Üstünde de bir L C D ekran var. Bu L C D ekrandan modları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela e, bakın gördünüz mü? Renkler değişiyor. Parlaklığı artırma azaltma var. Sıcaklığını, Kelvin'ini ayarlayabiliyorsunuz. R G B modlar. Gerçekten güzel arkadaşlar. Yapmış adamlar. Böyle değişik efektler var. Bunları buradan kontrol edebiliyorsunuz ekrandan. Biz kapatalım şimdilik, şarjı bitmesin. Şarjı zaten var. Güzel bir ürün. Bunu da şöyle kılıfına koyarsak kılıfıyla da kullanabiliriz. Bu da yine şarjlı bir ürün. Böyle buradan da ekrandan kontrol edebiliyoruz. Adamlar tasarlamış. Bunun içinde başka bir şey var mı abi acaba? Kutunun içinde. Sadece ışık mı?
Bir bakalım.
Altında bir bölüm daha çıktı.
O bölüme bakalım.
Arkadaşlar burada da bir adet şarj kablosu çıktı. Şöyle Mustafa abi.
Evet.
Ondan sonra efendim bir vida var herhalde ya. Evet, vida var. Bu vida da arkadaşlar bu ışığı sabitlemek için kullanılıyor. Mesela kameranın üstüne takacaksınız. Vlog çekiyorsunuz. Bunu efendim ışığın e, altına takacaksınız. Şöyle göstereyim ben size. Bunun altında vida yeri var. Bunu buraya vidalayacağız. Abi bunu buraya vidaladın ya. Şöyle sıkıştırdın. Şunun şurasından da ışığın şeyini ayarlıyorsunuz. Hmm, nasıl desem takacağınız yeri. Taktıktan sonra şunu sıkıştırıyorsunuz kameranın üstüne, ışık duruyor. Şöyle abi. Bu da hayırlı olsun. İstersen kutuya katmayayım, dursun. Zaten kullanacağım. Bayağı bir kutu oldu arkadaşlar. Açık havada niye çekiyoruz? Hava güzel.
Ama
Karaman'da.
Yani dedik bir değişiklik olsun ya.
Çok güzel oldu. Özlemişiz dışarıda böyle oturmayı.
Aynen. Şimdi geldik kameramızın body'sine. Hadi bakalım Mustafa abi birlikte. Hadi. <laughs> iki artı bir yıl, üç yıl garantili arkadaşlar ürün.
Kod okuttuğumuzda bir yıl daha veriyorlarmış.
Bir yıl daha veriyor değil mi?
Evet. Şöyle kullanma kılavuzu var arkadaşlar. A- Akif Bey ne diyor?
Evet.
Tavsiye ederim okumanızı diyor ya devamlı. <laughs>
<laughs> Ben videolarda öyle diyordum arkadaşlar. Siz yine bir okuyun diyordum. Burada ışık falan tanıtım yapıyor. Burada bir şey var. Bir program veriyor bize. Capture One diye. Bu programın deneme sürümünü veriyor. Burada kodları falan yazarsanız büyük ihtimal verecek size. Yani her zaman olan şeyler bunlar diyoruz. Ve asıl mevzuya geldik. Arkadaşlar bakın. Askısını koymuş adamlar. Şöyle bir askı var. Bu askıyı biliyorsunuzdur zaten. Daha sonra bunu incelttiler. Önceden bu biraz kalındı. Şu an bu modern askıyı kullanıyorlar. Şöyle burada bataryamız var. Nasıl çıkaralım abi? Şöyle bataryamız. Şöyle sen göster istersen. Böyle ufak bir batarya var. Yani ağırlık yapmayan. Makinede gerçekten ben gördüm. Hani biz videolarda falan bakmıştık fotoğraflarda. Küçüktü. Gerçekten küçükmüş. Adamlar tam vlog için böyle profesyonel işlerde kullanmak için cebe sığacak kadar bir şey yapmışlar. Evet. Ürün bu. Şöyle. Evet Mustafa abi hayırlı olsun şöyle.
Evet. Teşekkürler. Bu arada gerçekten çok kibar bir ürün.
Aynen kibar, böyle yer kaplamayacak şekilde. Tutuşu da iyi ha.
Çok kibar.
Yani ağır olmaması iyi arkadaşlar. Biliyorsunuz kameralar artık küçülüyor abi.
Evet. Küçülüyor.
Küçük şeylerle büyük işler başarıyor insanlar. Bu body'miz. Bunun ekranı açılıyor.
Şunu şöyle ben alabilirim.
Aynen. Bakın ekranı şöyle açılıyor. Bunun bir özelliği bu. Ekranı dönüyor arkadaşlar. Vlog çekerken böyle mesela şu şekilde. Yak, çok ağır bile değil yani. Çok hafif. Ekranı dönüyor. Yine fan takmak için yer yapmışlar. Soğutma fanı takabiliyorsunuz buna. İleride satın alırsanız soğutma fanı takılabiliyor. Birazdan bunu daha detaylı inceleriz isterseniz. Lensimizi de çıkaralım. Şöyle koyuyorum abi. Sıra lenste değil mi?
Evet, sıramız lenste.
Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım Mustafa abi. Şöyle. Lens de sende.
Kardeşim şöyle yardım edeyim.
Sen çıkar abi, ben tutuyorum.
Şöyle çıkaralım o zaman.
Evet, çok hafif bir lens. Gerçekten yani vlog işlerinde iş görecek tarzda bir ürün yapmışlar. Kutumuz şöyle. Güzel bir kutu. Kutusuna koyuyorum bunları da. Oo.
Şöyle lensimiz.
Çok hafif değil mi abi?
Buyurun, aynen öyle.
Elinde tutuşundan yani rahat tutuşunu görebiliyorum. Hani büyük ağır lensler olunca insan korkuyor. Ama bu hafif.
Buyurun efendim, tanıtım sizde.
Tanıtım bakalım. Şöyle bunu da koyduk. Aa arkadaşlar ben bu kadar bilmiyordum. Ya bu lens var ya çok hafif. Otofokuslu bir de. Gerçekten adamlar çok hafif lens yapmış. Arkadaşlar on beş kırk beş bir lens geliyor. Kit lensi içindeki. Bu da bataryası. Şimdi bataryamızı takalım arkadaşlar. Şuradan şöyle yaptığımızda buradan batarya yeri açılıyor. Şunu şöyle koyacağız içine. Bakın şöyle.
Tak koyduk. Hafıza kartı yeri de aşağıda bu arada. Hafıza kartını aşağıdan takabiliyorsunuz. Şu şekilde bataryamızı koyduk efendim. Hafıza kartımız. Hafıza kartımızı açmadık.
Evet.
Bu da hafıza kartı. Ne aldın abi hafıza kartı olarak? yüz yirmi sekiz gigabayt.
Üstünde buyurun. Evet. yüz yirmi sekiz gigabayt.
Yazma hızı doksan iki, okuma yüz. Güzel. Güzel bir hafıza kartı arkadaşlar. Adamlar bunun kutusunu da çok güzel yapmış. Nasıl açacağız ya? Ben açamadım. <laughs> Ben açamadım. Ha? Evet.
Şöyle
Şimdi hafıza kartı yerine katıyoruz şu şekilde. Şöyle basınca tık ediyor. Alttan kilitliyoruz ve makinamız hazırlanacak şimdi. Bunu takalım istersen abi. Şöyle. Tamam. Bunun yönü var. Mesela şurada bir kırmızı çizgi olması gerekiyor. Çıkardıktan sonra mı gözükecek? Evet. Şöyle. Evet. Lensimizi taktık. Bu da lensimizin kapağı. Toz kapı kaçmasın içine diye. Bu şekilde on beş kırk beş O I S var. O I S özelliği var. Evet. Yakın çekime girelim istersen Mustafa abi. Evet. Mustafa abi şimdi kamerayı elimize aldık. Şöyle. Güzel bir ürün. Biz bunu inceleyeceğiz. Açalım bakalım. Haydi bakalım. Ekranımızı açtık. Şöyle. Döndürüyoruz. Şu şekilde. Şuradan açma kapama yeri. Açtım makinayı. Dil seçeneği. Buradan Türkçeyi bulalım. Türkçe. Okey dedim. Bölge seçimi. Şöyle. Şu şekilde seçiyorum. Okey dedim. Ayarlandı dedim. Mesela bugün iki bin yirmi beşin kaçı? üç Mart. Şöyle onu. Evet, uygulamanın tanıtımını yapılıyor. Otomatik kapatma sıcaklığı standart diyelim. Yani ısınınca kamera otomatik kapatması için şey gösteriyor. Bakın on beş kırk beş lens de bu şekilde. Şöyle güzel bir lens. Bakın görüyorsunuz. Arkayı bulanıklaştırdı arkadaşlar. Diyaframı. Şu an gözleri algılıyor. Yüz algılaması var. Güzel bir ürün. Bunun burada modları var. Mesela şurada otomatik modda şu an. Vlog moduna getirirseniz vlog modunun çeşitli özellikleri var. Arka planda mesela bulanıklaştırma özelliği var. Böyle güzel bir ürün. Otomatiğe gelince de burada otomatik yapabilirsiniz. Filtre modu var. Manuel modu var. Burada kendi ayarlayacağınız modlar var. Burada da arkadaşlar bu neymiş? Ha, burada filtreler veriyor. Biliyorsunuz Fujifilm'in kendi renkleri var. Bu renkleri uyguluyor mesela filtre olarak. Hızlı çekimlerde işinize yarar bunlar. Yani ben sevdim bu özelliği de. Şuradan mod seçebiliyorsunuz. Seri çekim, fotoğraf mesela. Bakın. Çatır çatır çekiyor. Gördünüz şu normal fotoğraf. Güzel de çekiyor gayet. Şuradan videoya girersiniz. Şuradan pozlamayı ayarlıyorsunuz bakın. Pozlamayı artırdım. Azalttım. Yani her şey elinizin altında. Menümüz var. Şuradan galeri çektiğiniz fotoğraflara hemen bakabilirsiniz. Şöyle. Efendim bir videoya girmek istiyorum. Evet, otomatik modda videodayız şu anda. Bakın netledi hemen, görüyor musunuz? Netlemesi çok hızlı. Şu an zoom'unu da attık. Zoom'unu çıkıyoruz.
Şöyle Mustafa abim. Merhabalar abi tekrardan.
Merhabalar kardeşim.
Seni çekiyoruz. Şöyle zoom atıyorum sana. Evet, neler söylemek istersin abi?
Valla meraklıyız. Şu anda bakıyoruz. Seni inceliyoruz.
Evet. Böyle kısa bir video çektik Mustafa abiyle.
Evet.
Kestik şimdi. İzleyelim burada. Ses seviyesini artırabiliriz. Şu anda. Sesi de gayet net. Hemen görüyor musunuz? Netlemesi çok hızlı. Şu an zoom'u da attık. Zoom'lu çıkıyoruz. Şöyle Mustafa abim. Merhabalar abi tekrardan.
Merhabalar kardeşim.
Seni çekiyoruz. Şöyle zoom atıyorum sana. Evet, neler söylemek istersin abi?
Valla meraklıyız. Şu anda bakıyoruz. Seni inceliyoruz.
Evet. Böyle bir video kalitesi var. Video çektik Mustafa. Bence gayet güzel. Sen, siz ne diyorsunuz?
Bence kaliteli.
İyi değil mi? Burada Q tuşu koymuşlar. Burada hızlı modlar var mesela. Buradan otomatik hızlı hemen geçiş yapabiliyorsunuz. Senaryolar ayarlamışlar. Tabi bunları makineye alıştıkça zamanla alışılacak insan. Benim hoşuma gitti. Şuradan H D M I çıkışı var. Type-C çıkışı var. Mikrofon girişi var.
Sonra takılıyor. Evet.
Şuradaki kulaklık güzel bir ürün. Lensi de böyle. Sta- şey elektrikli lens. Şuradan odak halkasını şey yapabiliyorsunuz manuel kendiniz. Elektriksiz şekilde yani elektriksiz zoom atarsanız. Elektriksiz zoom'u var. Elektrikli zoom'u var. Elektrikli zoom özelliği çok hoşuma gitti ya. Vallahi bak. Şu ışığı takalım üstüne. Şöyle makineyi koydum. Işığı da böyle takıyoruz. Şöyle vidalıyoruz arkadaşlar. Gece falan çekim yapacağınızda on numara. Elinizin altında. Bakın nesne algılaması çok güzel. Yani ben beğendim. Güzel bir kamera. Şöyle kapatalım. Mustafa abiyle karşıdan devam edelim olmadı. Mikrofonunu test edelim istersen. Bir de şarjımız bitiyor bizim kameranın.
He.
Onu da şarja takalım. Powerbank'li şey aldık o kadar. Aparat aldık. <laughs> Ha?
Komple takmayalım mı evde?
Ya evde takarız da şimdi bir denemelelim mi?
Tamam, deneyelim. Uzun takalım diyelim.
Evet, şimdi kayıttayız. Mikrofon testi yapacağız. Şöyle. Bu bizim mikrofonun şeyi. Hmm, buraya takacağız bunu. Ama şöyle bir şey var. Bunu çıkarmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Çünkü mikrofonlu çekim yapacağız. Efendim ondan sonra bunlardan şu mikrofon şeyi. Bunu alacağız. Out diyor. Şuraya takacağız. Bu şarjlı bu arada. Şuradan açma kapama tuşu var. Şarjı var mı bir bakayım. Aa, şarjı yok mu ki bunun? Şuradan. Test edeceğiz şarjı varsa eğer. Şarjı yoksa yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Hı hı.
Vallahi az şarjı yok gibi bunun. Bunun var ya, alttan şarj ediyorsunuz. Bunun şarj aleti şeyi var. Yanımızda şey var mı ya? Şunun bağlantı kablosu cihazın.
Neyle bağlanıyor?
Hani şarj için kullanacaktık ya. Orada bir yerde vardı sanki. Ha, o kutuda mıydı? Bir bakalım da. Hah, aynen.
Şöyle.
Bu kablo. Bu kabloyu koymaları iyi olmuş. Uzuncana bir kabloya benziyor. O da tutma şeyi abi. Hani bileğine takıyorsun ya. Bu elinden kayar falan, bileğinden tutar dengeyi.
Aynen. Evet.
Ka- kablo uzuncana kameraya yetişsin diye yapmışlar. Şöyle taktım. Ee, buradan da buna taktım. Aha Mustafa abi şu an şarj oluyor. Gördüğünüz üzere şekilde elli beş şarjı varmış. Mıknatısla hemen yapışıyor abi.
Evet.
Ben bunu açamadım mı yoksa ya? Benlik mi bir sıkıntı var? Bilemedim. elli beş şarjı gösteriyor aynen. He, bunun altlarında şeyleri var, jelatinleri.
Evet.
Şöyle.
Bunlar olmadan güç almaz yani doğal olarak. Ve şarjı yoktur diye düşünüyoruz. Açalım bunları abi. Zaten sen bunu kullanacaksın. Jelatinlerini de çıkardık. Şöyle koyalım. Aa bak şarjlar şu anda oluyor. Gördün değil mi?
Evet, şu anda oluyor.
Şu an bu şarj ediyor yani bunları. elli altı oldu. Bak mesela. Bunun zaten şarjı varmış. Bunlar şarjlı ola dursun. Bak şarj ediyor kendi.
Evet.
Powerbank özelliği var. Adamlar yapmış abi. Şöyle. Şimdi biz bununla kamerayı şarj edelim. Asıl meselemiz o. Şuradan değil mi? Taktım abi. Bak ışığı yandı. Şarj ışığı yandı. Şu şekilde şarj ışığı yandı. Şimdi ben bununla şöyle bir bakmak istiyorum. Kamerayı açıp. Evet Mustafa abi. Oo, netlemesi falan güzel. Vlog modunu alalım bir de. Vlog modunu aldım abi. Şöyle sana vereyim. Sen bir bak. Nasıl?
Bence güzel.
İyi değil mi?
Aynen öyle.
Şöyle adamlar yapmış. Şöyle zoom da atıyor. Elektrikli lens şeyi var ya. Açısı da gayet geniş. Mesela benim on sekiz elli beş lens var. Bu kadar geniş almıyor. Bu on beş kırk beş olunca hmm, şu an hem şarj oluyor hem çekim yapıyor. Güzel. Mustafa abinin böyle bir fotoğrafını çekeyim ben. Otomatik modda. Şöyle biraz daha zoom atalım. Evet, şuradan galeriden bakıyoruz. Abi fotoğrafımız bu şekilde.
Bence çok güzel.
Değil mi?
Bence çok güzel.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
E, İftar yaklaştı.
Evet.
Hayırlı iftarlar diyebiliriz.
Evet. İzlediğiniz için de teşekkürler. Bir Ramazan ayında çektik bu videoyu.
Teşekkürler.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.